Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz ofisimize.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben psikolog Arzu Akman.
Hı hı.
yirmi dört yıldır bu işi yapıyorum.
Evet.
Yani alanımda uzmanlaşmaya çalışıyorum hala. Çocuk danışmanlığı adı altında çocukları yorumlama, e, zeka testi yapma, dikkat testleri yapma ya da oynadıkları oyunlardan hangi duygu problemini yaşıyor, tırnak yeme probleminde hangi duygudan dolayı bunu yaşıyor, anne baba ayrı da mı yaşıyor, yoksa doyurulamayan sevgi açlıkları var da mı yaşıyor?
Oyunla tespit ediyoruz bunu.
Evet, çocukların çünkü iletişim dili oyundur.
Evet.
Oyun anında hiç çocuk kendini filtrelemeden olan her şeyi anlatabilir. Bütün duygularını kusabilir, çizebilir.
Hı hı.
Ama oradaki uzmanın bunu yorumlayabilmesi, anlayabilmesi ve ve veliye o şekilde doğru yoldan yönetebilmesi çok önemli.
Evet.
Nokta atışıyla bunu yakalarsak eğer çocuğumuzu istenen pozisyona, okula uyumunu, evdeki iletişim çatışması anındaki mutsuzluğunu hepsini giderebiliriz.
E, tırnak yeme problemi aslında çok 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 yaygındır. E, hepimizin çocukları mutlaka bir dönem yaşıyor. Ama e, tırnak yeme neden kaynaklı olabiliyor? Çok yaygın aslında. Oğlumdan ben de bahsedeyim özellikle.
Hı hı. Tırnak yemenin altında kaygı bozukluğu yatar. Hı hı. Kaygı bozukluğunun çok çeşitli nedenleri vardır ama. Hani bunun nedeni yetersizlik duygusu olabilir çocukların, çocuklar, o çocukta e, akranlarından daha düşüktür. Hı hı. Ya da değersizlik duygusu olabilir. Anne babadan yeterince o ilgiyi, sevgiyi almamıştır. Başaramam korkusu olabilir. Diğer arkadaşıyla aynı eşit seviyede yapamam korkusu olabilir. Güvenlik alanı bozulmuş olabilir.
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.